Gözler. Gözlerimiz çevremizdeki dünyaya açılan görsel bir geçittir. Doğduğumuz andan itibaren bilgi edinebilmek ve daima estetik açıdan tatmin olabilmek için tanıdık yüzleri, hareketi ya da gerginliği, rengi, gölgeyi, simetriyi görsel olarak tararız. Oran olarak beynin içinde büyük bir alanı kaplayan görsel korteksimiz yeniliği veya yeni tecrübeleri arar. Gözlerimiz korku ya da küçümsememeyi gösterdiği gibi aşk ve tutkuyu da ifade eder. Samimi ya da neşeli gözler bizi mutlu edebilir fakat gözler bize aynı zamanda bir şeylerin yanlış gittiğini, kaygılar ya da endişelerin varlığını da işaret edebilir. Gözler yabancı bir topluluğun içinde yerini belli edebilir ya da saklanabilir. Gözlerimizi çekici almak için süsler, kaçınmak için kaçırırız. Başkalarında ilk olarak gözleri fark ederiz. Bu yüzden yeni bir bebek doğduğunda gözlerine uzun uzun bakarız. Çünkü gerçekte muhtemelen ruhlarının penceresinden bakarız. kırk iki. Göz bebeklerinin büyümesi. Rahat olduğumuzda ya da bir şeyden bir kimseden çok hoşlandığımızda göz bebeklerimiz büyür. Bunun üzerine bir kontrolümüz yoktur. Çiftler birbirinin etrafında olmaktan rahatsalar göz bebekleri daha fazla ışık almak istermişçesine açılır. Bu loş ışıklı restoranların neden buluşmak için daha uygun yerler olduğunu açıklar. Bu ışık gözleri doğal olarak yumuşatır ve göz bebeklerini büyütür. Çevremizde başkaları olduğu halde rahatlamamızı sağlar. kırk üç. Göz bebeklerinin kısılması. Göz bebeklerimiz hoşlanmadığımız bir şeyi gördüğümüzde ya da olumsuz duygular hissettiğimizde kısılır. Renkli gözler göz bebeklerinin kısılmasını gözlemlemek için idealdir ve bir anda iğne ucu kadar kısılan göz bebekleri olumsuz bir şeylerin an itibariyle gerçekleştiğini ifade eder. kırk dört. Rahatlamış gözler. Rahatlamış gözler rahatlık ve kendine güven işaretidir. Huzurlu olduğumuzda gözlerimizin etrafını çevreleyen kaslar, alın, yanaklar gevşer. Fakat strese girdiğimizde ya da bir şeyler bizi rahatsız ettiği anda gerginleşir. Bebekler sıklıkla bunu daha sert bir şekilde gösterir. Ağlamaya başlamadan önce yüz kasları kırışır. Bir beden dili davranışını anlamlandırmak istediğinizde daima teyit için gözlere bakın. Eğer göz çukuru rahatlamışsa genel olarak iyidir. Eğer gözlerin etrafında anlık bir gerilme varsa ya da kısılıyorsa kişi yoğunlaşıyordur ve ya da strese girmiştir. Gözlerin etrafındaki kaslar ve çevreleyen dokular stres yaratan şeylere karşı yüz kaslarından çok daha çabuk tepki verirler. Bu da bizim karşımızdaki kişinin ruhsal dünyasını sezmemize yardımcı olur. kırk beş. Dar göz çukuru. Strese girdiğimizde, mutsuz olduğumuzda, tehdit altında olduğumuzu hissettiğimizde ya da olumsuz duygulara sahip olduğumuzda göz çukurları daralır. Kaygı, endişe ya da kuşku durumu varsa beyin derhal göz çukurlarını küçültür. Bir sorunun olduğunun ya da bir şeylerin yanlış gittiğinin göstergesidir. kırk altı. Gözlerin altının titremesi, göz seyirmesi. Gözlerin hemen altındaki orbicularis oculi'nin iç altındaki ve elmacık kemiklerinin hemen üzerindeki ince kaslar ve dokular bazı insanlarda strese çok fazla duyarlıdır.
Bir kaygı, endişe ya da korku söz konusu olduğunda bu yumuşak alanlar seyirmeye veya titremeye başlarlar. Kişinin gerçek duygu durumunu açığa çıkarır. kırk yedi. Göz kırpma sıklığı. Göz kırpma sıklığı çevreye ve stres miktarına ya da yaşanan uyarılmaya bağlı olarak çok fazla çeşitlilik gösterir. Her birey farklıdır fakat ışık ve nem koşullarına bağlı olarak normal göz kırpma sıklığı dakikada on altı ile yirmi arasıdır. Bilgisayar ekranına bakarak çalışan insanlarda göz kırpma sayısı azalırken kuru gözler gözyaşı antibakteriyel özellikler taşıdığı için enfeksiyonlara daha açıktır. Toz ve polenlerin yoğun olduğu yerlerde yaşayanlar daha açık, daha sık göz kırparlar. Ayrıca kontak lens takmadan göz kırpma sıklığını artırdığını da göz ardı etmeyin. Bizi rahatsız eden insanlar etrafımızdayken göz kırpma sıklığımız yine artma eğiliminde. kırk sekiz. Sık göz kırpma. Sinirli, gergin ya da stresli insanlar genel olarak daha hızlı göz kırparlar. Sık göz kırpma hatalı bir biçimde yalan işareti olarak algılanmıştır. Bu sadece stresin göstergesidir ve örneğin saldırgan bir biçimde sorulan, sorgulanan insanlar daha da sık göz kırparlar. kırk dokuz. Göz teması. Göz teması kültürel normların ve kişisel tercihlerin kontrolü altındadır. Bazı kültürlerde bir kişiye üç dört saniye bakmak hoş karşılanırken diğerlerinde iki saniyeden uzun tutmak kabalık olarak algılanır. Kültür ayrıca kimin kime bakabileceğini de belirler. Amerika'da bile göz teması ülkenin hangi bölümünden olduğunuza göre belirlenir. New York'ta bir kişiyle bir buçuk saniyeden uzun süre bakmak hakaret olarak algılanır. Özel etnik ve kültürel gruplar kendi normlarına sahiptirler. Örneğin pek çok Afro-Amerikalı ve İspanyol çocuğa büyükleri kendilerine hitap ettiklerinde onlara karşı bir saygı göstergesi olarak bakışlarını indirmeleri öğütlenir. elli. Göz kaçırma. Biriyle konuşmaya uygun olmadığımızda ya da bir kişiden hoşlanmadığımızda veya onları ısrarcı ve baskıcı bulduğumuzda gözlerimizi kaçırırız. Örneğin hapishanede yatanlar gardiyanlarla ya da saldırgan olarak bilinen mahkumlarla göz temasından kaçınırlar. Göz kaçırma geçici ya da uzun süreli olabilir. Bir kişi utanç verici bir şey yaptığında insanlar geçici olarak gözlerini kaçırabilir ve A B D'de dünyanın diğer bölgelerinin aksine asansör gibi yakın durmamız gereken yerlerde yabancılardan gözlerimizi kaçırırız. Eğer asansörde yabancılar varsa gözlerimizi tanıdığımız kişilerden bile kaçırırız. Göz kaçırma aldatmanın bir göstergesi değildir. Fakat utanç ya da mahcubiyeti gösterebilir. elli bir. Bakış üstünlüğü. Bütün dünyada çalışmalar gösteriyor ki yüksek statülü insanlar hem konuşurken hem de dinlerken daha fazla göz teması sağlarlar. Daha düşük statülü insanlar dinlerken daha fazla göz teması sağlarken konuşurlarken daha az bakarlar. Japonya'da tıpkı diğer Asya Pasifik ülkelerinde olduğu gibi bu durum daha da belirgindir. Yeri gelmişken bizimle daha fazla doğrudan göz teması kuran kişilerden daha çok hoşlanırız. Özellikle de bizden yüksek statülerde, statülerdeyse.
Yüksek statülü insanların, örneğin film yıldızlarının bizimle göz teması kurması bize hoşlanıldığımızı hissettirir. elli iki. Göz teması aramak. İster sosyal bir ortamda ister bir randevuda olsun, eğer bir konuşma başlatmaya niyetliysek karşımızdaki kişiyle göz teması kurana kadar bakmaya devam ederiz. Buradayım. Lütfen konuş benimle. elli üç. Bakışlar ve duygular. Dünya genelinde karşı cinsle ilişkilere dair ipuçları üzerinde çalışanlar şunu sıklıkla fark ediyorlar ki bir kişinin başka bir kişiye dair düşüncelerinin değişmeye başladığı an birbirlerine baktıkları andır. Sözlerle ifade etmeden çok önceleri ilgili bakışların artışı ya da ilişkinin arkadaşlıktan çok daha samimi bir şekle doğru ilerlemesi bir kişinin diğerine bakışlarının değişmesi ile anlaşılır. Bu hem sinemada hem gerçek dünyada böyledir. Sound of Music filminde Julie Andrews'un Maria, Christopher Plummer, Captain Von Trapp'e bakışlarına değişmeye başlaması ya da La La Land filminde Emma Stone, Mia'nın Ryan Gosling'in canlandırdığı Sebastian karakterine bakışlarının nasıl değişti, duygu durumumuzdaki değişiklikleri kelimelere dökmeden önce bakışlarımızın nasıl tepki verdiğine dair sembolik görsellerdir. Bakışlı elli dört. Bakışları yakalamak. Bu davranışın amacı başka bir kişinin dikkatini sıcak ya da romantik bir yolla çekmektir. Bu davranışı ön plana çıkaran yüzün yumuşaklığı ve gözlerin, yüzün ve ağzın güzelliğiyle birlikte tekrar tekrar göze gelmek için çabalamasıdır. Daha çok karşımızdakinin onunla daha fazlası için ne kadar ilgilendiğimizi ve yakınlaşma niyetimizi anladığı romantik buluşmalarda görürüz bu davranışı. Yabancıların bunu göze çarpan bir şekilde birbirlerini ne kadar çok arzuladıklarını mesajını vermek için yaptıklarına birçok kez şahit oldum. elli beş. Bakmak ve dik dik bakmak. Birine normal bir bakış atmakla dik dik bakmak arasında büyük bir fark vardır. Dik dik bakmak gayri şahsi, uzak ya da saldırgan görünür, birbirine şüpheli, tehditkar veya tuhaf olduğumuzun işaretidir. Öte yandan bakış atmak kişiyi rahatlatan ve daha çok davetkar bir davranıştır. Dik dik baktığımızda tetikteyizdir. Bakıştığımızda ise etkilenmiş ve hatta samimi. Dik dik bakmak özellikle de otobüs ya da metro gibi dar ortamlarda gerçekleşirse saldırganlığı tetikleyebilir. elli altı. Kapalı gözler. Bir toplantı esnasında kişinin gözlerini uzun süre kapalı tutması ya da aniden kapatarak normalden uzun süre böyle kalması bir takım sorunlar olduğunun göstergesidir. Bu hoşlanmamayı, kaygıyı, inanamamayı ya da endişeyi açığa vuran bir önleme davranışıdır. Ve bir çeşit psikolojik huzursuzluk halidir. Gözleri açmadaki uzun gecikmeler derin bir kaygının işaretidir. Öte yandan samimi bir ortamda kapalı gözler, sana güveniyorum, senden başka her şeyi dışarıda bırakıyorum ve diğer duygularımla anı yaşıyorum anlamına gelir.
Dahası doğuştan görme engelli çocuklar bile hoşlanmadıkları ya da kendilerini zora sokan bir şey duyduklarında gözlerini kapatırlar. elli yedi. Vurgulamak için gözleri kapatmak. Bir fikir birliğini ya da fikir ayrılığını vurgulamak için sık sık gözlerimizi kısaca kapatırız. Kişi empati kurduğunda ya da söylenenlerle aynı fikirde olduğunda bu harekete bakın. elli sekiz. Gözleri örtmek. Gözleri anlık olarak bir el ya da parmakla örtmek, kötü bir haber duymak ya da tehdit edici bir bilgi almak gibi olumsuz olaylara eşlik eder. Bu aynı zamanda olumsuz duyguların, kaygının ya da özgüven eksikliğinin göstergesidir. İnsanlar kötü bir şeyler yaparken yakalandığında da buna rastlayabilirsiniz. Yukarıda da belirttiğim gibi doğuştan görme engelli çocuklar bile nedenini açıklayamadıkları bir biçimde bunu yaparlar. Açıkçası bu davranışın kökleri evrimsel geçmişimize dayanır. elli dokuz. Ağlamak. Ağlamak duygusal olarak rahatlamak başta olmak üzere çok çeşitli kişisel ve toplumsal amaçlara hizmet eder. Maalesef çocuklar ağlamayı bir sömürü aracı olarak kullanmayı çabucak öğrenirler ve bazı yetişkinler de bu şekilde hareket etmekte tereddüt etmezler. Bir kimsenin davranışını gözlemlerken ağlamasına zor zamanlar geçirdiğine dair diğer işaretlerden daha fazla ağırlık verilmemelidir. Ağlamak aynı zamanda kişinin klinik olarak depresyonda ya da çok sık gerçekleşirse psikolojik bir mücadele içinde olduğunu gösterir. altmış. Bir şeyleri kavrayarak ağlamak. Ağlarken boyunlarını, kolyelerini ya da yakalarını kavralayan bireyler yalnızca ağlayanlara göre daha ciddi olumsuz duyguların altında eziliyorlardır. altmış bir. Kısa ve ok gibi bakışlar atan gözler. Hararetle ileri geri kısa bakışlar atmak olumsuz bilginin, şüphenin, gerginliğin, korkunun ya da kaygının beraberinde gelir. Bu davranışı kullanarak daha fazla bilgi almak için gergin yüz ya da çekilmiş çene madde yüz doksan üç gibi davranışlarla bağlantılı olarak ele alın. Şu da bilinmelidir ki bazı insanlar bu durumu analiz ederken, seçenekleri değerlendirirken ya da çözümleri düşünürken bu tarzda ok gibi bakışlar fırlatırlar. Bu davranış tek başına aldatma işareti değildir. altmış üç. İpucu arayan gözler. Bir düşünceyi, duyguyu ya da bize yöneltilen bir soruyu aklımıza değerlendirirken gözlerimizi sağa sola gezdirme eğilimindeyizdir. Bu durum bilimsel olarak gözün yanal ortak hareketi olarak tanımlanır. Uzağa ya da sağa sola bakan kişilerin yalan söylediğine dair uzun zaman inanılan fakat yirmiden fazla çalışmayla çürütülen bir efsane vardı. Tek söyleyebileceğimiz bir bilgiyi kafasında işlerken ya da cevap verirken belli bir istikamete bakan kişinin bu konuda kafa yorduğudur. Hepsi bu. altmış üç. Gözler kapalı, burun köprüsünü ovuşturmak. Gözlerini kapatırken aynı zamanda burun köprüsünü ovuşturan kişiler o anda kaygılı ya da üzüntülü olduklarını ifade ederler. Bu bir engelleme ve yatıştırma davranışıdır. Genellikle hoşlanmama, güvensizlik, kaygı ya da gerginlik gibi olumsuz duyguların beraberinde gelir. altmış dört. Göz kapaklarının titremesi. Göz kapaklarının aniden titremesi bir şeylerin yanlış gittiğini ya da bir şeylerin kişiden meş-, bir şeylerin kişiyi zihnen meşgul ettiğini düşündürür. Filmlerinde bu bir sorun olduğunda ya da Bir şeylerle mücadele etmek zorunda kalındığında göz kapaklarını titreten aktör Hugh Grant'i gözünüzün önüne getirin. Kuşkuculuk genellikle göz kapağı titremesiyle gözlemlenir. altmış beş. Gözle işaret etmek. Bazı kültürlerde bir gözünün tam altındaki işaret parmağı şüphe ifade eder. Fakat çeşitli kültürlerde pek çok insan bunu kafa yorarken ya da söylenen bir şey sorgularken bir çeşit çizik alma hareketi gibi yaparlar. Yurt dışında seyahat ederken bunu özel bir anlama gelip gelmediğini sorun. Bana Romanya'da bu hareketin dikkatli ol ve herkese güvenme anlamına geldiği söylenmişti. altmış altı. Gözle işaretler etme, işaret etme grubu. Eğer gözün altında hedef gösterirken bir işaret parmağı yukarıda anlatıldığı gibi eş zamanlı olarak baş kaş kaldırma, dudakları bastırma hareketiyle birlikte gruplanıyorsa şahıs kuşkulu, şaşkın ya da şüpheli olduğunu ifade ediyor. Özellikle yanağı saklı değil de açıktaysa bu durum daha da gerçekçidir. altmış yedi. Gözleri devirmek. Gözleri devirmek, küçümseme, fikir ayrılığı ya da hoşlanmama halini iletir. Çocuklar çoğunlukla ailelerinde aynı fikirde olmadıklarını, tartışmalarını ya da isyanlarını ifade etmek için yaparlar. İş dünyasında ve daha açık olmak gerekirse insanların nazik ve düşünceli olduğu herhangi bir yerde bu hareketle yer yoktur. altmış sekiz. Göz kapağına dokunmak. Göz kapağına dokunmak gerginlik azaltmaya eşlik eden bir tür engelleme olabilir. Biri söylememesi gereken bir şeyi açık ettiğinde yanındaki diğeri kapalı göz kapağına dokunur ya da kaşır. Bu uygun olmayan bir şeyin söylendiğinin iyi bir göstergesidir. Çoğunlukla bir politikacı ağzından bir şey kaçırdığında ve diğeri bunu fark ederek göz kapağına dokunduğunda gözlemlenir. altmış dokuz. Yorgun gözler. Yorgunluk öncelikle gözlerde görülür. Gözler etrafını çevreleyen alan gergin, şişmiş, çökmüş, hatta rengini kaybetmiştir. Bu yıpratma uzun çalışma saatlerinden, stres gibi dış faktörlerden ya da duygusal bir olaya ağlamaktan kaynaklanabilir. yetmiş. Uzaklara dalmak. Yalnızken ve hatta başkalarıyla konuşma halindeyken uzaklara dalıp dikkatini dağıtan şeylerden uzaklaşmak bazı kişilerin düşünmesine ve daha verimli bir şekilde kafa yormasına yardımcı olur. Kafa yormasına yardımcı olur. Bu birini derin düşünmesini ya da bir şeyleri hatırlamasını engellememek anlamına gelebilir. yetmiş bir. Donuk gözler. Esrar ya da alkol benzeri bir uyuşturucu veya daha tehlikeli bir kimyasal gibi pek çok şey gözlerin donuklaşmasına neden olabilir. Bu gözlemcinin bunu kişinin ruhsal durumunu anlamak için geveleyerek konuşmaya ya da cevap vermede gecikme gibi diğer işaretlerle birlikte değerlendirmesi gerekir. yetmiş iki. Yan gözle bakmak. Yan gözle yan taraftan sıklıkla şüpheli bir biçimde bakmak kişinin kuşkulu, işbirliğinde isteksiz, umursamaz ya da küçümser olduğunu gösterebilir. Bu inanmama, kaygı ya da güvensizliği gösteren evrensel bir bakıştır.
Gökyüzüne, cennete bakmak. yetmiş üç. İmkansız görünen şeyler meydana geldiğinde ya da insan büyük bir şanssızlık yaşadığında ortaya çıkan başın hafifçe arkaya atılarak dramatik bir biçimde yukarıya bakılmasıyla kendini belli eden bir harekettir. Daha çok sportif faaliyetlerde, örneğin deliği kaçıran bir golf, golf oyuncusunda gözlemlenir. Yükseklerde cennetteki birine bu üzüntüyü silmesine yardım etmesi için yalvarmaya benzer. Bu davranışların bir yararı vardır. Söz konusu olan pozisyon sternokleidomastoid kaslarını gererek stresin boyun üzerindeki gerginliğini giderir. yetmiş dört. Kabul bekleyen bakış. Bireylerde özgüven eksikliği varsa ya da yalan söylüyorlarsa dinleyicilerin yüzleri arasında inanıp inanmadıklarını görmek için gidip gelerek onları incelemeye çalışırlar. Bu davranış her zaman yalanı işaret etmez. Bazen de sadece söylediklerine inanmalarını isterler. Kural şudur. Doğru söyleyen sadece anlatır. Yalan söyleyense ikna etmeye çalışır. yetmiş beş. Bakışları indirmek. Bu bakış kişinin aslında göz temasını kesmediği fakat saygı, hürmet, alçak gönüllülük ya da pişmanlıktan dolayı hafifçe gözlerini aşağı indirdiği, böylece doğrudan ve dik bir göz temasının olmadığı farklı bir kaçınma davranışıdır. Çoğunlukla kültüre dayalıdır ve azarlandığı zaman büyüklerin ya da kendisinden statü olarak büyük olanların gözlerine doğrudan bakmamaları öğretilmiş olan çocuklarda sıklıkla karşılanır. Siyahi ve Latin çocuklara genellikle saygıdan dolayı aşağı bakmaları söylenir ve bu nedenle bu davranışlardan hiçbir şekilde aldatma girişimi olarak görülemez. Ve Japonya'da insanların ilk kez karşılaştıkları kişilerin doğrudan gözlerine bakmaları kaba bir davranış olarak nitelendirilir. Hiç değilse toplumsal saygıdan dolayı göz kapaklarını alçaltmaları beklenir. yetmiş altı. Üzgün gözler. Üst göz kapakları düşük olduğunda kişi üzgün, mutsuz ya da bulanımlı görülür. Hiç enerjisi yok gibidir. Görüntü yukarıdakiyle aynı olabilir ancak gözler yorgunluktan düşer. yetmiş yedi. Uzaklara bakmak. Konuşma esnasında uzaklara bakmak kendi bağlamında değerlendirilmelidir. Eğer arkadaşlarla sohbet etmek gibi psikolojik olarak huzurlu bir ortamdaysak uzaklara bakarak bir hikaye anlatmak ya da geçmişten bir şeyleri hatırlamak için kendimizi rahatlatmış hissederiz. Pek çok birey uzaklara bakmanın detayları hatırlamakta yardımcı olduğunu söyler. Uzaklara bakmak aldatma ya da yalanın bir işareti değildir. Uzun uzun bakmak. yetmiş sekiz. Karşılıklı konuşmalarda sessizliğe çoğu zaman uzun uzun bakmalar eşlik eder. Bu kişinin kafasında bir takım derin düşünceler olduğunu gösterir. yetmiş dokuz. Gözleri kısarak bakmak. Gözleri kısmak özellikle hoşumuza gitmeyen bir şey gördüğümüzde ya da duyduğumuzda hoşnutsuzluğumuzu ya da rahatsızlığımızı göstermenin kolay bir yoludur. Bazı insanlara bu tepki hiç şaşmaz.
Ne zaman rahatsız edici bir şey duysalar gözlerini kısarlar. Ancak şunu da aklınızdan çıkarmayın ki sadece bir konu üzerinde yoğunlaşmanız gerektiğinde ya da duyduğunuz bir şeye anlam vermeye çalışırken de gözlerimizi kısarız. Bu yüzden bu davranışı değerlendirirken bağlamında incelemek çok önemlidir. seksen. Gözleri hafifçe kısmak. Öfkemizi yatıştırmaya çalışırken düşük göz kapaklarıyla gözlerimizi kısarız. Bu davranış göz açıklığını daraltmak, yüzün gerginliği ya da uç durumlarda yumrukların sıkılı olması gibi davranışlarla birlikte değerlendirilmelidir. seksen bir. Saldırgan bakış. Dik bir bakış sindirilebilir ya da tartışmayı başlatmaya yarayabilir. Saldırganlık gözleri kaçırmadan ya da kırpmadan lazer gibi bakışla kendisini belli eder. İlginçtir, diğer primatlarda yanlış bir davranışla karşılaştıklarında ya da fiziksel bir kavgaya girmek üzereyken bu davranışı tekrarlar. seksen iki. Öfkeli gözler. Öfke genellikle burnun kenarındaki gözlerin birbirine yaklaşması, kırışmış ya da açılmış bir burun, bazen de sıkıştırılmış dişleri açığa vuracak şekilde dudaklarını geriye çekilmesi gibi yüz işaretlerinin bir araya gelişiyle kendisini gösterir. seksen üç. Kocaman açılmış donuk gözler. Kocaman açılmış gözler genellikle stres, şaşkınlık, korku ya da belirgin bir sorunun göstergesidir. Eğer gözler normalden daha uzun bir süre katı bir biçimde açık kalırsa bir şeyler yanlış gidiyor demektir. Bu genellikle dış bir uyaran sonucunda olur. seksen dört. Gözleri süsleme. Mısır piramitleri zamanlarından beri dünya genelinde kadın ve erkekler kendilerini estetik olarak daha çekici kılabilmek için gözlerini, göz kapaklarını, gözlerinin altını, yanlarını çeşitli boyalarla boyarlar. Mürekkepler, boyalar, mineraller ve yağlar kullanılarak insanlar bu kültürü oluştururlar ve modern topluma bir sebeple aktarıldı. İşe yarıyor. Gözler özellikle de renklerle süslenmişse bizi cezbeder. Uzun ve dolgun kirpikler bize daha çok çeker. Kadınlara özgü olsa da kimi erkekler de daha çekici olmak için kirpiklerini ön plana çıkarırlar.